SendeKodYaz.
SendeKodYaz YouTube kanalından herkese selamlar. Eğitime ve öğrenmeye değer veren ve vaktini eğitime ayıran herkese selam ve sevgilerimi iletiyorum. Arduino ve Visual Studio C# ile birlikte geliştirdiğimiz Media Player projesinin yeni bir eğitiminde daha birlikteyiz. Bu eğitimde kumanda tuş kodları aracılığıyla Arduino'dan Visual Studio C# Form uygulamasına göndereceğimiz verileri tasarlayarak kodlayacağız. Eğitimimize başlamadan önce eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri aktif etmenizi hatırlatmak isterim. Şimdi eğitimimize geçiş yapalım. Arduino IR kumanda için tuş kodlarını öğrenmiştik ve bu tuş kodlarını kullanarak Visual Studio C Sharp'a hangi verilerin gönderileceğini bu eğitimde gerçekleştireceğiz. Öncelikle kütüphanemizi tanımlamamız gerekiyor. Bunun için include ifadesiyle birlikte köşeli parantezler içerisinde kütüphanemizin ismini yazıyoruz. Ir remote.h olarak kütüphane tanımlamamızı gerçekleştiriyoruz. Bu tanımlamamızı taslak kısmından da library ekle seçeneğiyle gerçekleştirebilirdik. Ardından integer türde bir değişken tanımlıyoruz. Değişkenimizin ismi ir data pin. Yani ir alıcımızın hangi Arduino'nun girişine bağlı olduğunu tanımlıyoruz. Arduino'nun 2 numaralı dijital girişine bağlı olduğu için bu bağlantı buraya 2 değerini atıyoruz. Ardından ir ifadesiyle birlikte receive ifadesini yazıyoruz. Ardından ir0 isminde bir nesne tanımlaması gerçekleştiriyoruz. Parantez içerisinde de yine burada data pinimizin bulunduğu bilgiyi saklayan değişkenimizin ismini buraya ekliyoruz. Ardından decode ifadesini yazıyoruz. Çözücü anlamında ve alt-results ifadesini ekliyoruz buraya. Tabi bu komutlar kütüphane içerisinde daha önceden kütüphaneyi geliştiren kişi tarafından tanımlanan komutlar oluyor. Ve sonuçları saklamak için results isminde burada bir parametre, bir başka deyişle değişken tanımlaması gerçekleştiriyoruz. Bunlar üst kısımda gerçekleştirmemiz gereken tanımlamalar. Ardından tuş kodları ile ilgili define ifadesiyle birlikte tanımlamalar gerçekleştiriyoruz. Alt GR tuşuyla klavyeden diyez işaretinin ekrana yansıtılmasını sağlıyoruz. Ardından define ifadesiyle birlikte değişken tanımlamalarını gerçekleştiriyoruz. Öncelikle kumandamızda bulunan tuşların ismini burada değişken olarak atıyorum. CH- isimli bir tanımlama gerçekleştiriyoruz. Ardından bir boşluk işaretinden sonra bu tuşun hangi kodu gönderdiğini buraya tanımlıyoruz. 167 53 245 değerini bu tuş gönderiyor. Ve yan kısmına da açıklamalar eklemekte fayda var. Yani bu tuş hangi görevi yerine getirecek? Bu tuş önceki dosyayı yürütme işlevini yerine getirecek. Benzer şekilde diğer tanımlamalarımızı da gerçekleştirebiliriz. Yine define ifadesiyle birlikte ikinci tuşumuzu tanımlıyoruz. İkinci tuşumuz CH olarak isimlendiriliyor. Tabi buradaki tanımlamaları dilediğiniz gibi klavye üstündeki tuşlara göre kendiniz anlaşılır isimlerle belirtebilirsiniz. Ben tuş takımındaki isimleri ve buna benzer anlamlı değişkenleri tanımlayacağım. Ardından bu tuşun da kodunu buraya yazıyoruz. 167 369 25 olarak bu tanımlamamızı da gerçekleştirdik. Ardından dosya yürütmeyi iptal et şeklinde bu tuşun hangi görevi ifa edeceğini yazıyoruz. Bu şekilde tüm tuş tanımlamalarımızı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şimdi bu kısımda ben tuş tanımlamalarını gerçekleştireceğim ve bu tanımlamaları zaman kaybetmemek adına hızlandırarak sizlere yansıtacağım. Kumandamızdaki tuşların gönderdiği kodları tanımladık. Tabi ihtiyacımız olan tuşlara ilişkin bu tanımlamaları gerçekleştirdik. 7, 8 ve 9 numaralı tuşları projemizde kullanmayacağımız için bu tuşların tanımlamalarını yapmadık.
Burada define ifadeleriyle tanımlamalarımızı gerçekleştirdik. Define ifadesinin burada bize sağladığı bir avantaj var. Bu şekilde sabit değere biz bir isim vermek için kullandığımız define ifadesi sayesinde Arduino Uno kartının belleğinde, yani çipinde herhangi bir alan kaplamadan bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Define ifadesiyle tanımlama gerçekleştirirken kod satırı sonunda noktalı virgül kullanmıyoruz ve değişkenimize değer atarken, daha doğrusu tanımladığımız veriye değer atarken de eşittir karakterini yine değişken tanımlarken olduğu gibi kullanmıyoruz. Bu kısa bilgiyi de hatırlatmakta fayda buluyorum. Setup bloğu ile komutlarımızı yazmaya devam ediyoruz. Setup bloğunda öncelikle seri haberleşmeyi başlatıyoruz. Serial.begin komutuyla ve parantez içerisinde bağlantı hızımızı 9600 olarak belirleyerek seri haberleşmeyi başlatıyoruz. Ardından ir0 isimli bir nesne tanımlamıştık biz yukarıda. Ir0 nokta diyoruz. Enable ir in komutunu buraya yazıyoruz ve bu sayede alıcıyı aktif ediyoruz. Ardından parantez açıp kapatıyoruz. Sonrasında alıcı ile ilgili işlemleri başlattıktan sonra loop bloğunda komutlarımızı yazmaya devam ediyoruz. Loop bloğunda öncelikle if deyimiyle bir şart yazıyoruz ve bu şartımız da herhangi bir alım işleminin gerçekleşip gerçekleşmediğini denetlemek üzere oluyor. Ir0 nokta decode diyoruz. Ardından parantez içerisinde ve ilgili işaretimizin ardından results ifadesini yazıyoruz. Ve bu sayede herhangi bir alım sürecinin olup olmadığını denetliyoruz. Ve herhangi bir alım gerçekleşmişse, yani kod çözücümüz herhangi bir tuş kodu okuduysa bu durumda gerçekleşecek işlemleri yazıyoruz. Öncelikle ir0.resume diyoruz ve parantez açıp kapatıyoruz. Ardından noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Bu komut sayesinde alım sürecini sonlandırıp yeni bir kod alımı için alıcıyı hazır hale getiriyoruz. Ve ardından switch case ifadesinden burada faydalanacağız. Switch diyoruz ve results nokta value diyoruz. Yani okunan kodu okuyoruz. Alıcı aracılığıyla hangi tuş kodunun okunduğunu analiz ediyoruz. Ardından switch case ifademizin parantezlerini açıp kapatıyoruz. Şimdi sıra case bloklarıyla alınan verinin hangi değeri taşıdığını kontrol etmeye geldi. Case diyoruz ve ch alt eksi diyoruz. Yani alınan veri Eğer C eksi değişkeninin değerine eşitse, bu değişkenimizi yukarıda tanımlamıştık hatırlarsak ve değişkenimizin tanımlaması da 167 532 45. Yani eğer alıcıya 167 532 45 değeri gelmişse hangi işlemlerin yapılacağını burada yazıyoruz. İki nokta üst üste işaretini koyuyoruz. Ardından bir alt satırdan devam edebiliriz komutumuza ya da aynı satırda devam edebiliriz. Ardından serial nokta println diyoruz ve A bilgisini seri haberleşme ile gönderiyoruz. Daha sonra bu bilginin Visual Studio'da analiz edilmesini sağlayacağız. Yani Visual Studio Form uygulamasına A bilgisi gelmişse hangi işlemin gerçekleştirileceğini Visual Studio Form uygulaması kısmında gerçekleştireceğiz. Ardından break komutunu yazarak case bloğundan çıkılmasını sağlıyoruz. Bu şekilde her tuş kodunun karşılığında Visual Studio C# kısmına bir veri göndereceğiz. Şimdi diğer verilerimizi de düzenleyelim. Bu kısmı hemen kopyalıyoruz ve ardından ch eksi değil, eğer ch değişkeninin değeri okunmuşsa bu durumda da B karakterini gönderiyoruz. Seri ekrana yazdırıyoruz. Bunu seri haberleşmeyle Visual Studio kısmına göndermiş oluyoruz. Evet, diğer tanımlamaları da ben hızlı bir şekilde gerçekleştiriyorum.
Evet, loop bloğunda herhangi bir kod okunmuşsa kod okuma işlemini yeniledik. Yeni değerin alınmasını sağladık. Bu değeri de kıyasladık ve bu değer hangi karakter koduyla eşleşiyorsa seri ekrana ilgili bilginin gönderilmesini sağladık. Örneğin kumandadan C'ye eksi tuşuna basılmışsa C# kısmında A verisi analiz edilecek ve bunun karşılığında bir işlem yürütülecektir. Peki eğer bu okuma işlemi gerçekleşmemişse bu durumda da boş kalmaması için seri ekranın bir veri göndermemiz gerekiyor. Else kısmına geliyoruz ve bu kısımda yine seri ekrana veri yazılmasını sağlıyoruz. Serial.println diyoruz ve bu sefer x değerinin gönderilmesini sağlıyoruz. Büyük x karakterinin gönderilmesini sağlıyoruz. C# kısmında da herhangi bir tuşa basılmadığını bu x karakterinin gönderildiğinden algılayacağız. Ve bu da çok önemli işlevsel bir durumu gerçekleştirecek. Ardından bu işlemlerin, yani kod gönderim işlemlerinin 20 milisaniye aralıklarla çalışması için yine loop kısmına 20 milisaniyelik bir gecikmeyi delay komutuyla ekliyoruz. Evet, komutlarımızın tamamına kısaca göz atacak olursak kütüphanemizi tanımladık. Ardından alıcımızın hangi Arduino Uno dijital giriş çıkışına bağlı olduğunu belirttik. Sonrasında IR0 nesnesi tanımladık kütüphanemizi kullanarak ve data pinimizi de yine parametre olarak buraya atadık. Sonrasında sonuçları saklamak üzere bir değişken tanımlaması gerçekleştirdik ki bunu da kütüphane komutları aracılığıyla saptadık. Ardından define ifadeleriyle tuş kodlarını tanımladık. Önceki eğitimimizde hangi tuşa basıldığında hangi karakterlerin gönderildiğini zaten analiz etmiştik. Bu tanımlamaları yaptık. Setup bloğunda seri haberleşmeyi başlattık. Ardından alıcımızı aktif ettik. Sonrasında loop bloğunda herhangi bir kod erişmişse, ulaşmışsa alıcımıza, bu durumda yeni kodun okunmasını sağladık. Kod okuma işlemini yeniledik ve switch case ifadesiyle okunan değeri analiz ettik. Eğer okunan değer C- tuşuna basılarak ilgili değişkene ilişkin veriye eşitse, yani örneğin buradaki C-'nin karşılığı olan bu kod gelmişse, bu durumda seri bilgi olarak A bilgisini Visual Studio C# kısmına gönderecek şekilde seri haberleşmeye ilişkin veri gönderimini yaptık. Ve her case bloğunda da break kullanmamız gerekiyordu zaten. Ve bu şekilde de Visual Studio'ya hangi verilerin gönderileceğini belirttik. Alfabetik olarak A'dan başlayarak Belirli karakterlerin gönderilmesini sağladık. Eğer herhangi bir veri erişmemişse, yani buradaki if bloğundaki şart sağlanmamışsa bunun else kısmına komut yazdık. Bu durumda da x bilgisinin gönderilmesini sağladık ve 20 milisaniyelik loop kısmında bir tanımlama işlemi gerçekleştirdik. Bu dersimizde kumandadan basılan tuş kodunun okunmasını ve bunun karşılığında Visual Studio C Sharp Form uygulamasına tek karakterlik ilgili verilerin gönderilmesini ayarladık. Bir sonraki eğitimimizde Visual Studio C Sharp Form uygulamasında bu gelen verileri değerlendirerek uzaktan kumanda ile Media Player'ın yönetimini sağlayacağız. Yeni eğitim videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın sevgili dostlar.
SENDEKODYAZ.